Bırak, ne diyorsak yap.
Emredersiniz.
Seni şikayet edeceğim.
Öyle mi?
Ne olacak? Mahkemeye tabii.
O halde yarına kadar sabredeceksin Tosunum. Çünkü yarın mahkemeye çıkıyorsunuz.
Yarın mı?
Yarın ya. Mahkemeye çıkınca şikayetinizi orada söylersiniz.
Hey Şerif, telgraf!
Bana mı?
Hayır, Redkit'e, Washington'dan.
Deme ya. Sen bana bırak. Ben Redkit'e veririm.
Olur.
Washington'dan geldiğine göre önemli bir telgraf olsa gerek. Ben gidip Redkit'i bulayım.
Hop hop, açın, açın.
Hey Redkit!
Yeah! Hayrola Şerif, gene ne var?
Sana bir telgraf.
Thanks Şerif.
Hem de Washington'dan. Daltonları yalnız bırakmak işime gelmez. Sonra görüşürüz.
Okey, okey. Sayın Silahşör Bay Redkit, Ölübol, Texas. Telgrafımızı alınca Senatör Pamukbaş'la buluşmak üzere acele Vatugal şehrine hareket edin. Stop. Senatör sizi Vatugal şehrinde beklemektedir. Stop. Yüksek Mahkeme Kurulu Washington, stop. Vay, vay be, bu mühim bir telgraf. Bana bak Düldül, haberi duydun değil mi?
Duydum, berbat bir haber. Bu telgrafı getirenin de gönderenin de...
Şşş, ayıp bir ayıp, küfür edilmez ya.
Ayıp bunun neresinde?
Yani bazen çekilmez oluyorsun Düldül be. Her şeye itiraz etmeni artık ben de itiraz ediyorum.
Edersen et, eğer neden kendi sırtına vurmuyorsun?
Yani ben...
Hayvan değilsin, üzülme, hayvan olan benim.
Böyle konuşman içime dokunuyor Düldül. Şu Amerika kıtasında atını benim kadar seven ikinci bir kovboy daha bulamazsın.
Tıraşı kes, hadi buraya sırtıma.
Ben bir senatör olarak size çok önemli bir kararı tebliğ etmek için buraya gönderildim Sayın Redkit.
Oh, thank you very much.
Sizce Batı'nın en müthiş haydutları kimlerdir?
Dalton kardeşler senatörüm.
Sizinle tamamen mutabıkız. Yüksek Mahkeme Kurulu da zaten bu isim üzerinde durmuştur.
Yüksek Mahkeme Kurulu'nun endişe etmesine gerek kalmadı. Çünkü Daltonları yakalayıp içeri attım.
Onları derhal serbest bırakacaksınız.
What? Olmaz.
Olacak Sayın Redkit. Çünkü Yüksek Mahkeme Kurulu ülkemizde bozulan asayişe bir çare olmak üzere Yeni bir kanunu kabul ederek en azılı mahkumları 30 gün müddetle ve şartlı olarak serbest bırakmaya karar verdi.
Yüksek Mahkeme Kurulu mu? Manyak mı bu herifler be?
Eğer bu adamlar 30 gün içinde yeni bir suç işlemezlerse tamamen affedilip serbest bırakılacak.
Peki ya suç işlerlerse?
O zaman yakalanıp müebbeten hapsedilecekler.
Hey Allah'ım, peki ben bu adamları serbest mi bırakacağım şimdi yani?
Evet, 30 gün müddetle ve sizin nezaretiniz altında.
Hay Allah'ım yarabbim. Valla ben bu işi anlamadım Bay Senatör ama sizin dediğiniz gibi olsun. Yalnız yazılı bir emir isterim.
Bir dakika. Buyurun, mahkeme ilamı Sayın Red-Kit. Size başarılar dilerim.